Bazı basit önlemler ile aşırı gazdan kurtulabilirsiniz. Aşırı gaz şikayetini önlemek için en önemlisi gıda günlüğü tutulması gerekir. Çünkü herkesin gıda toleransı farklıdır. Ne yedim, bana ne dokunmuş olabilir soruları sorgulanmalıdır. Kişiyi hangi gıdalar etkiliyorsa onu belirlemeye çalışmalıdır ve kendini kötü hisseden yiyeceklerden uzak durmalıdır. Gaza neden olan yiyeceklerin de alınımının azaltılması gerekir. Özellikle yağ ve karbonhidratların kısıtlanması ile sindirim sistemi üzerine düşen yük azalır. Yine kabızlık sorunu yok ise gaz ve şişkinliğe neden olan aşırı lifli gıdalardan kaçınılması gerekir. Bazı bireylerde ise süt ve ürünleri aşırı gaza neden olabilir. Diyet ürünleri, sorbitol, mannitol gibi diyabetik ürünler içeren yiyecekler, şekersiz yani tatlandırıcıyla yapılmış sakız ve tatlıların fazla tüketilmemesi gerekir. Bu nedenle gıda günlüğü, bireyin hangi gıdalardan uzak durmasının belirlenmesi açısından önem kazanır. Bu gibi önlemler üretilen gaz miktarını azaltacaktır. Bireyin yemek yeme tarzı da sorgulanması gerekir. Öğünlerde eşit oranda yemek yenmeli ve hızlı yemek yemekten kaçınılması gerekir. Sık yapılan diğer bir yanlış da yemekten hemen sonra yatılmasıdır. Düzenli fiziksel egzersiz yapılması aşırı gaz sorununu gidermek için çok önemlidir. Sigara içme, sakız çiğneme, şeker emme, içecekleri kamış kullanarak içme ve dar ağızlı şişelerden içi içmek uygulamalarından kaçınılması gerekir. Gevşek takma dişler varsa düzeltilmesi gerekir. Fakat uzun süreli devam eden ve diyetteki önlemlere karşın devam eden aşırı gaz ihmale gelmemelidir. Karnınızda şiddetli, uzun süren ve tekrarlayan ağrı, özellikle bulantı, kusma, kanama, kilo kaybı ya da ateş mevcut ise mutlaka doktora gitmeniz gerekir.